Görüldüğü gibi reyonda kimsenin olmamasını fırsat bilen şüpheli aldığı çatal bıçak takımlarını montunun içine koyuyor. dokuz kez aynı işlemi yapan şüpheli montunun içi dolunca pantolonunun ceplerini doldurmaya başlıyor. Ürünleri inceler gibi el çabukluğuyla hırsızlık yapan şüpheli olay yerinden uzaklaşıyor. Yapılan sayım sonrası ürünlerdeki eksikliği fark eden market çalışanları güvenlik kamerası kayıtlarını kontrol ettiğinde gerçek ortaya çıkıyor. İhbar üzerine harekete geçen Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Bürosu ekipleri poliste on altı ayrı suç kaydı bulunan Özerne'yi görüntülerden yola çıkarak yakaladı. yirmi bir yaşındaki şüphelinin çaldığı yaklaşık sekiz yüz liralık malzemeleri sattığını söylediği öğrenildi. Öte yandan kentte meydana gelen hırsızlık olaylarıyla ilgili